Evet, günlük işlerimiz devam ediyor. Şurada iki tane kediciğimiz var, görüyor musunuz? Birkaç tane kediciğimiz var da ama şu an iki tane var. Biri yavru, mama yiyor. Haftada iki kilo kedi maması harcıyorum burada. Mahallenin kedileri arasında dedikodu olmuş galiba. <laughs> Geliyorlar, yiyorlar. Bu yavrucuk. Kimse ilgilenmiyor, korkuyor bunlar. Herkes kovduğu için. Arabanın altında da var. İki taneydi normalde. Bilmiyorum öbürü duruyor mu? Yesinler, afiyet olsun. Günlük işlerimiz devam ediyor. Biraz yoğun çalışmaktan elimi görebiliyorsanız bilmiyorum. <laughs> Birkaç gün önce elim şey olmuştu. Kavlamıştı, su toplamıştı budaktan. Şimdi yine kanattım ama yapacak bir şey yok. Mecbur. Burada zeytin ağaçlarımızı budadım. Sonra burada incir ağacı vardı, onu kestim. Ee, geçen sene de kesmiştik. O yine filizlemiş orada. Asmamız vardı burada. Yerini görüyorsunuz. Kestim. Zeytin ağaçlarını budadık. Dalları yerde yatıyor. Yakacağız onları. Buralara daha zeytinlendirmek düşünüyoruz. Sık olsun evimizin önü istedik. Şuraya bir tane zeytin ağacı dikeceğiz. Şurada mayanın kökü duruyor. Burada ara ara bir iki gün boyunca ateş yakacağım. Bu kökten başka filizlemesin diye. Buraya da yakınına bir tane daha zeytin ağacımız gelecek. Şu taraf veyahut da şu taraf daha muhtemel. Sonra bu demirimizi kaldıracağım. Çardak yapmış rahmetli babam buraya asma için. Bu kalkacak. Buraya üç tane daha zeytin ağacı gelecek. Şurada beyaz bir taş var. Oraya şu taşın buraya bir zeytin fidanı. Bir tane de bu küçük taşın buraya. Burada zeytinin dallarını bayağı bir götürdüm. Şu karşı tarafta ateş çıkmış. Ağacı bu taraftaki dallarına hasar vermiş. Bilinmeyen bir kaza işte oluyor. Her yere böyle cam parçaları, şişe atarsa insanlar maalesef hani ülkemizde pislik götürüyor. O da sebepsiz kazalara ve ateşlere yol açıyor. Sorumsuzluk bu. Dediğim gibi buradan iki tane dal götürdüm. Üç tane hatta. Buradan götürdüm. Bunu bilmiyorum bu kendini kurtarır mı? Biraz daha yeşilliği vardı. Yeşillik çıkan altından kesmelisiniz. Burada altındaydı. Kurtarabilir miyim bilmiyorum. Ama göreceğiz. Seneye meyve verir burası muhtemelen. Burada çalı çırpıları toplayacağım. Buraları temizleyeceğim. Sonra orada ara ara ateş yakacağım. Sizlere de böyle günlük işlerimde haberdar etmek istedim. Motorum burada kalmış. <laughs> Onu da yakmayayım. Ee, bunlar biraz daha yaş da şu kuru olanları şimdi yakacağım. Kurunun yanında yaş da yanar. Burada da geçen de ateş yakmıştım. Kurumuş dut falan vardı, çalı çırpı. Şimdi devam ediyorum ben. Lan tavuk. Ne yapıyorsun, güneşleniyor musun? Korkma, yemeyeceğim seni. Orada da horoz var. Horoz değil mi lan o?
Mustafa Bey'e çıra demiştim. <laughs> Çıra bunu getirdi bana. Abi dedi sen kampçısın. Sana güveniyorum, sen yakarsın dedi. Ben de yakacağım. Tabii yakabilirsek. Bunu şimdi yanmasını bekleyeceğiz. Fazla pislik buraya yığmıyorum. Ateşi kontrollü tutmak için. Çünkü orada da ağaçlar falan var. Böyle yanmaya başladıkça, azaldıkça üzerine çekeceğim. Buraları yakacağız inşallah. Diğer tarafı biraz temizledim. Böyle bölüm bölüm temizleye temizleye geleceğiz. Daha bu bölüm var. Temizlenecek ama acelesi yok, yapacağız. Kontrollü bir ateş yakmaya çalışıyoruz. Çok güzel akşam ettik. Bayağı yaktık. Bunlar da yansın. Artık üzerine atmayacağım. Bayağı bir azalttım. Artık yarın görüşürüz sizlerle. Sen yine geldin mi? He? Sen yine geldin mi? <laughs> He? Düzelmişsin. Acıktın mı? Acıktın mı? Sus, sus.
Tamam. Tamam, tamam anladık, seviniyorsun. Şuna bir mama ver. Mahallede birkaç köpek gördü, ona havlıyor. Bir de beni görünce sevindi. Şimdi Ali biraz mama koyuyor, yer o. Evet, nerede kalmıştık? Bahçeyi yakıyorduk. Bahçeyi temizliyorduk, öyle diyelim. Buraları komple temizledim. Orada ateş yakmıştık. Araya yağmur girdi, yağmurlu havalar girdi. Ee, biraz daha çalı çırpı var. Bunlar yakılacak. Yakılır bunlar, sorun değil. Bahçe işleri bitmiyor, ev işleri de bitmiyor. Ee, maalesef kızım biraz rahatsızlanmış, üşütmüş. Zaten Almanya'da e, bir soğuk hava dalgası, bir grip dalgası vardı. üç dört haftadır e, üşütmüşlerdi ama kızımın biraz rahatsızlığı ilerledi. O da beni rahat bırakmıyor. Uykusuz gecelere sebep oluyor. Ben buradayken, o oradayken, hastayken aklım orada kaldığı için aslında ay sonu geri dönecektim. Ama kızım hasta olunca bir de doktora gidip geliyor. Karar aldım. Bugün toparlanıp yarın yola çıkacağım. Ani bir karardı. Daha çok işlerim vardı da ama yapılır. İşler beklesin. Kızım daha önemli. Şimdi biraz portakal toplayalım. Ee, mandalina toplayalım. Limon toplayalım çocuklarım için. Ondan sonra son hazırlıklarımı yapıp e, zaten yolculuğumu Sıla yolu olarak da sizlerle paylaşacağım. Daha gezilecek yerlerimiz vardı. Plandaki yerlerimiz vardı. Ama maalesef sağlık ve çocuklar daha önemli. Onun için yapacak bir şey yok.
Bak.
Washington mu?
Aha.
Her neyse, her ağaçtan iki üç tane toplayacağız. Tam yetmişlerden şöyle. Görüyorsunuz daha biraz bir sarılık var. En az bir 1 iki hafta güneşe ihtiyaçları var. Şuradaki şunu gördüğünüz gibi. Şuradakiler daha iyi. Şuradan da alalım. Bu Washington'da misket var şurada. Miskete gidelim. Bu da Washington.
Hı hı.
Buradan da alalım iki tane. Miskete geç Ali.
Başında varsa tabii. Hı, bu sene vermemiş.
Aşağıda kalmamış mı? Şuradan iki tanesini alalım mı yine?
Hı hı.
Bu da misket oluyor.
Hı.
Kabuğu biraz kalın oluyor bunun. Değil mi?
Biraz gene iyi büyümüş ha. Tek başına oldu mu?
<clears throat> Tadımlık bundan da aldık. Biz bahçemizden topluyoruz. Sevdiğim bir abim var. Birlikte de tur yaptığımız Kemal abimiz. O da çok seviyor. Onu buradan selamlıyorum. Bunları onun için topluyorum. Biz kendimiz için de toplayacağız sonra. Afiyetle yesin inşallah. Kemal abi, bu limonlar sana. Kemal abimize, Kemal abimiz de zaten Karadenizli sayılır. Karadeniz kokusu yollayalım. Akdeniz'den Rize mandalinası yollayalım. Kemal Usta, afiyetle Rize mandalinası ye. Şöyle bak, görüyor musun ne kadar güzel soyuluyor. Şunun haline bak. Hakkını helal et Kemal abi. Senin mandalinalardan birini yiyorum. Şöyle koca kocaları koparalım Kemal abimiz için. Bakalım. Güzel güneş görmüş. Evet, biz yüklemeye devam ediyoruz. Daha valizim ve bisikletim gelecek. Anca zaten bir onlar kaldı. Sonra yavaş yavaş hazırlığımızı tamamlayıp yarın öğlen sonu çıkmayı düşünüyorum inşallah. Rabbim nasip ederse. İki aylık Türkiye tatili, Türkiye gezisi Eş, dost, akraba ziyareti, hasret gidermesi böylece şimdilik tamamlanmıştır. Rabbim bir dahakine nasip ederse yine geleceğiz inşallah. Ee, aslında niyetim daha başka bir videoydu. Bahçe işleriyle, zeytin fidanlarını dikmekle. Ama kaderde, nasipte ne varsa o. Dualarınızı eksik etmeyin. Muhtemelen siz bu videoyu görürken ben yollarda olacağım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.